Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İnşallah bomba gibisinizdir. Bugün sizinle oyun oynayarak para kazandıran bir sistem hakkında e, tanıtımını yapıyorum. E, sistem ismi Kazanç Santiyesi arkadaşlar. E, bu sitenin benzerini, aynısını anlattım. Kanalımda mevcuttur. Ödemesini de aldım. Bu sitede onun gibi arkadaşlar, mantık aynı. YouTube abone nokta com'un sahipleri yaptı arkadaşlar bu siteyi. Şimdi ne yapıyorsunuz? Giriş yapmadan önce kayıt ola tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buraları eksiksiz doldurmanız lazım. Kullanıcı adı, bir tane kullanıcı adı. Şifre, şifrenizin tekrarı Gmail ya. Gmail arkadaşlar. Bak, birden fazla hesap açmayın. Bilgilerinizi daha sonra değiştiremezsiniz. Gerçek bilgilerinizi girin. Hatalı yazdığınızda e, faydalanamazsınız. Adınız, soyadınız ve cep telefonunuz. Kayıt, kayıt işlemi gerçekleştirdikten sonra giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet, girdik. Arkadaşlar şimdi bakın el altta çıkış var. Burada referans kısmı var. <coughs> Burada referans linkiniz var arkadaşlar. Bu referans linkini dağıtarak daha çok kazanç elde ediniz. Bakın. Evet. Şimdi ilk önce geliyorsunuz, beton döküyorsunuz. Evet. Evet, beton belli bir saat saniyesi var arkadaşlar. Evet, beton döküp bonus alıyorsunuz. Evet. Betonu döktünüz. Tuğla döşüyorsunuz. Evet. Evet. Bu. Yaptık arkadaşlar. Ve sıva yapıyorsunuz. Ve her biri bonus veriyor arkadaşlar. Evet. Yine bir saniye bekletiyor. Saatte bir kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Yapıyorsunuz. Size bonus veriyor. Evet. Ödeme talep et. Evet. Arkadaşlar minimum on T L olunca ödemenizi alabiliyorsunuz. Evet. Bakın. Şimdi bunları yaptınız. Nalbur'a gidiyorsunuz. Evet. Benim ne kadar akçam var? Ee, evet. Tornavida alabilirim. Geliştirmesi. Evet. Bakayım. Arkadaşlar bunlar akçeyle alınıyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bakın akçeyle alayım. Bir daha matkap alalım. Evet, matkap alamıyoruz. Tamam, şunu alalım. Aldık. Böylece hızlıca inşaat yapabiliyorsunuz. Daha çok kazandırıyor arkadaşlar. Mantık kazanç bahçesiyle aynı arkadaşlar. Evet. Evet, akçemiz bitti. Burada şöyle bir şey var. Saatlik inşaatımız, inşanız, geliştirme sayısı sekiz, yani sekiz tane alet almışsın. Tamamlanan metrekare, sanal para, maalesef sanal paramız yok. Ee, akçemiz, biz, oyun bize para veriyor. Gelip buradan ürün alıyoruz. Beton dökme gibi şeyler yapıyoruz. Ekstradan da veriyor. Şimdi daireleri satıyorsunuz. Yani yaptığınız metrekareleri satıyorsunuz. on saat için girmeniz gerekiyor arkadaşlar. on saatte girmezseniz hesabınız sıfırlanıyor. Böyle. Evet, bekledik ve bize ee, akçe ve sanal para verdi. Sanal para di, dur, e, akçeye açıklayayım. A, akçe e, oyundan ürün almanızı olanak sağlıyor. Sanal para da sizi sıralamaya sokuyor. Ne kadar çok girip sanal para kazanırsanız sitenin gelirinden o kadar fazla kazanç elde edersiniz. on saatte bir girebilirsiniz. dokuz saatte bir girersiniz. Az kazanırsınız. Ama beş saatte bir girersiniz ve saatte bir girersiniz, daha fazla kazanırsınız ve bu da sizi sıralamaya sokar. Şantiye var arkadaşlar burada. Evet. Burada e, sizin inşaatla ilgili bilgi veriyor. Şantiyede bulunan işçi sayısı. E, sanal paranızın T L'ye göre e, değeri, bir sanal paranın T L'ye göre değeri, kırk sanal paranın kesin olmayan değeri. Pardon. Evet. Bazen böyle şeyler oluyor işte. Evet. Sonraki dönüşüm tarihi. Evet, sitenin sıfırlanma tarihi arkadaşlar.
Ve biriktirilen şantiye bakiyesi. Yani şöyle, siz siteye çok giriyorsunuz. E, çok girip de çok sanal para kazanıp sıralamaya girmeye çalışıyorsunuz. Tabii e, kazanç da e, sanal para sizi sıralamaya sokuyor. E, Akçe, sizde, akçe sizin envanter alıp daha hızlı gelişmenize olanak sağlıyor arkadaşlar. Tamam mı? Sık sık girerseniz ee, daha çok kazanırsınız. Yani bu da e, kazanç bahçesi, bahçesi gibi aynı adminler yapmış. Yani evet, bakın burada da yazıyor. Ben de kaçıncıyım? Ben hiç yokum. Evet. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Oyun hakkında kısmına girerek öğrenebilirsiniz. Güncelleme alanında hatalar giderildi. Bizlere ulaşmak için iletişim kazanç şantiyesi nokta com adresine mesaj ulaşabilir. Bir sıkıntınız varsa mesaj yazın arkadaşlar. Bakın burada da e, iletişim adresini vermiş. Evet. Tıkla ve yorumla diyor. Evet. Bunun bir de uygulaması var arkadaşlar. Evet. İster tarayıcıdan girin, ister uygulamadan. Karar sizin. Evet. Bunun, bu sitenin sahipleri yaptı arkadaşlar. Bakın. Evet. Evet. Bu sitenin sahipleri yaptı. Evet arkadaşlar. Evet, size kazanç bahçesini tanıttım. Ödememi de aldım. Şöyle göstereyim. Videom, e, bu siteyle ilgili videom var arkadaşlar. Tabi herkes oynuyor arkadaşlar. Bakın. He, ikisini bir oynarsınız arkadaşlar. Daha çok kazanırsınız. Evet. Bakın. Şuradan. Evet, ben buradan ödeme almıştım ya. Ama şu anda gösteremiyorum. Evet. Bu da aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Ben ödememi aldım. Kanıt, kanıtı YouTube kanalında mevcut. Evet, siteyi kısaca anlattım size arkadaşlar. İkisini de oynayabilirsiniz. Şöyle biri kazanç bahçesi olarak geçiyor. Biri de kazanç santesi. İkisi, ikisini de yapan bu sitenin adminleri arkadaşlar. Tamam mı? Ha. Şöyle diyeyim. Bakın. Bayağı ödeme alan var bakın arkadaşlar. Bakın. Ben buradan ödememi aldım. Bak. Uf, bayağı bir ödeme alan var. Oo, Zeki burada da var.
Tamam mı? Oo, bayağı varmış. Evet. Bakalım buradan ödeme alan var mı? Ödeme talep et. Tabi bu site yeni kurulduğu için. Evet. Bu site yeni kurulduğu için e, şu anda ödeme kanıtı yok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aynı kazanç bahçesi gibi arkadaşlar. Anlamazsanız yardımcı olurum. E, ama çok uğraştırıcı bir şey. Yani sıralamaya girmeniz lazım. Atıyorum sitenin kazancı e, bir T L olsun. Siz ne kadar çok girip puan kazanırsanız o kadar pay alıyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum sitenin kazancı bir milyar. Siz ne kadar sanal para oluşturursanız o kadar çok kazanç elde edersiniz. E, akçe ürün almanıza olanak sağlıyor. Kendi anlamadığınız bir şey varsa yorum kısmına yazın. E, kendinize bakın. Tabii ben bir sürü siteyle uğraştığım için buna vaktim kalmıyor. E, dolar kazanmak var. T L kazanmak var. Siz T L kazanmak isterseniz bunu oynayın. Dolar kazanmak istiyorsanız başka oyunlar oynayın. Hadi kendinize iyi bakın. Ee, bir de ben şu şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım yapıp para kazanma siteleri var. Onları düşünüyorum ama onları da herkes yapamaz. Çünkü yatırımsız kazanç en iyi kazançtır. Ha, yat, para yatırıp kaybetme riskiniz de var. Neyse bu konulara hiç girmeyeyim. Yatırımsız oynayın. Küçük küçük meblağlarla kazanın. Hiç olmazsa yolda giderken, eve giderken cebinizde bir miktar para olur. Ha, değer mi değmez mi onlarısını ben bilemem. Onu siz karar vereceksiniz. Boş duracağınızda oynayın. on saatte bir gireceğim bu. Hadi on saatte sıfırlandığını fark et. dokuz saatte bir gir. Yani az da olsa küçük küçük para kazanırsın. Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal.